Merhaba arkadaşlar, yedi Mart iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri ve iddaa yorumları, iddaa kazandıran tahminler ile sizinleyim. Video sonundaki kanallarımdan futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kuponu için farklı oran çekebilir, spor toto tahminleri için iddaa tahmin tips ve diğer kanallarımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi üç Avrupa Ligi Milan Slavia Prag maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadığı en son karşılaşmada Atalanta ile bir bir berabere kalmış. Rennes'e üç iki, Monza'ya dört iki mağlup olmuş. Rennes'i kendi evinde üç sıfır, Napoli ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Milan. Slavia Prag form durumuna baktığımızda Sparta Prag üç iki mağlup olmuş. Pardubice'yi ve Karvina'yı üç sıfır yenmiş. Zlin'le bir bir berabere kalıp Jablonec'i dört üç mağlup etmişti Slavia Prag. Milan'la Slavia Prag arasında oynayacak olan karşılaşma diye tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat yirmi kırk beş Avrupa Ligi Karabağ Bayer Leverkusen maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karabağ oynadığı en son karşılaşmada Gabala'yı dört sıfır, Sumka'yı iki sıfır yenmiş, Braga'yı üç iki mağlup olmuştu. Braga'yı deplasmanda dört iki yenip Sabah Bakü ile üç üç berabere kalmıştı. Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Mainz'ı ve Heidenheim'i iki bir, Bayern Münih üç sıfır, Stuttgart üç iki, Darmstadt'ı ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Karabağ'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.